Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Yani bugün yanımda Adişko var. Merhaba arkadaşlar. Elmas nerede? Gerçekten elmas nerede? Katil kim oynayacağız arkadaşlar? Ve elmas yok. Şaka mı? Elmas benim petim arkadaşlar. Petim konuşan petim. Şimdi nerede elmas? Aa, Allah Allah elmas. Allah Allah elmas nerede acaba? Sen niye telefona bakıyorsun Ada? Ya kusuruma bakma da. Ne kusuru canım? Aa. Ama gerçekten A mı? <laughs> Evet A tabii ki. Ya elmas nerede ya? Evet ya, niye elmas yok? Bir dakika ben bir elması arayayım. Bekle adacığım, ben hemen geliyorum da senin ismin niye Eylül? <laughs> Sen ikide bir ismini değiştiriyorsun. Ya ne yapayım ya? Bu arada sen hala gözünü değiştirmedin mi? Ya bu benim tarzım, sen değiştir ya. Aman kimin umurunda? Benim umurumda. Aman. Neyse cidden kimin umurunda? Dur bir dakika, ben elmas arayıp geliyorum. Tamam bekliyorum. Allah Allah, elmas nereye gitti acaba ya? Kendi evime gideyim de şu, ay yanlışlıkla eve girdim ya. Ya ben niye bu kutu evi çıkardım ya? Benim doğru düzgün evim yok mu? Ay tövbe tövbe. Kutu ev böyle kalsın ya. Admin yapmış herhalde. Ama dur. Hemen şöyle hemen görüntülü arayayım. Alo. Alo. Elmas. Neden geç geldin? Katil kim oynayacağız? Ya öyle mi? Ay, öyle mi? Evet Elmas, sen hastalandın mı? Niye sesin böyle? Kusura bakma. Neden kusura bakayım canım? Aa, sen hastalandın mı Elmas? Evet, hastalandım ben. Ya kıyamam.
Ben birazdan gelirim, bir yarım saate falan. Videoya başlamadınız mı hala?
Başladık başladık. Şu an seni bekliyoruz.
Öyle mi? Tamam. Ben bir yarım saat, bir saate falan gelirim artık.
Tamam Elmas'cığım, hadi güle güle.
Görüşürüz Alya.
Görüşürüz Elmas. Allah Allah. Neden hastalandı ki Elmas acaba? Virüs mü kaptı ya yoksa? Korktum valla. Adaya söyleyeyim bari ya. O da pene <laughs> tövbe tövbe. Hey, korkmasın şimdi ya. Dur dur, hemen adaya gideyim. Nerede o? Neredeydi onun evi? Heh, tamam şurada. Zaten arkadaşım olduğu için ismi mor görünüyor. Ay kıyamam ya. Bekliyor orada. Zavallı gibi. Ne oldu Alya? Ne oldu? Ne oldu? Elmas açtı mı? Açtı açtım. Hastaymış.
Ya geçmiş olsun.
Ya teşekkür ederim bana geçmiş olsun dediği için. İlk defa birine geçmiş olsun diyorsun. Sen daha onu tanımıyorsun bu arada. <laughs>
Ya evet ya. Ben onu tanımıyorum ya. O nasıl biri?
Çok tatlı biri ya. Bir görsen. <laughs> Ama neyse, artık yarım saat bekleyeceğiz. Ada, Ada çevrim içi. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Ne oldu Ada? Yanımızda. Ne? Ne? Ödüm koptu Elmas.
Benim kopmadı. Çünkü o direkt geldi. <laughs> Neyse hadi direkt katil kim?
Katil kim? Katil kim?
Sen erkek misin de senin sesin böyle buğulu çıkıyor?
Ya ne bileyim ya, ne bileyim ya, ne bileyim ya.
Tamam, kızma kızma Elmas. Şimdi biz bir oyuna girelim. Böyle bayağı bir şehir olsun bildiğimiz. Ada sen de telefonundan bul.
Ya ben de reklam girdi ya. Bu çok kötü bir reklam.
Tamam Ada, bekle bitmesini. Öyle hemen gel. Elmascığım sen de şey yap hadi. Tamam yapıyorum yapıyorum. Hadi siz de yapın. Aa, ben boş yere mi şey yapıyorum? Durun bir dakika.
Ya arkadaşlar ya benim reklamım bir türlü bitmedi. Tamam bitti. Şimdi hemen hangi oyun hangi oyun?
Dur Adacığım, hemen seçiyorum. Aslında bir sürü güzel oyun var ama birazcık şehir gibi. Topla City.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an seçiyorum. Aa, buldum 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 buldum. Buldum. Bulu bulu buldum. Bulu bulu buldum. Bul buldum. Bul buldum. Şimdi ya ben de giydim oyunu. Ben de. Ben de. Tamam hemen şöyle gir adacığım sen de. Elmas'cığım sen de gir. Elmas'cığım. Elmas'cığım. Bu bildirim sesi nereden geliyor acaba? Ne bileyim ben ya. Ne bileyim. <gasps> Çok güzel bir yer. İnanmıyorum. Bir dakika sizi bekleyeceğim arkadaşlar. Bebekler, <laughs> aşklarım. Aşklarım. Rum, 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 bebeklerim. Şimdi adacığım bir gelmek bilmedin ama. Geliyorum ya.
Ben de geliyorum.
Neyse. Elmas'cığım hadi siz de gelin.
Tamam geliyorum.
Elmas'cığım hadi ama sen de gir.
Tamam ya. Niye kızıyorsunuz bana?
Ya kızmıyorum kızmıyorum. Sadece doğru olanı söylüyorum. Biz bir türlü ışınlanamadık ama. Işınlanamadıysanız bana ne? Harry diye biri geldi ya yanıma. Bu kim? Allah Allah. Neyse. Ya bir türlü de gelmiyorsunuz ama ya. Ya ne yapalım ya? Ben geldim. <gasps> Elmas. Ya beni de bekleyin. Tamam Elmas'la bekliyoruz seni. Oley! Oley! Elmas tamam ya. Sevinme bence sen. Sevinince çok kötü oluyorsun çünkü. Ben de geldim. Hoş geldin. Hoş buldum. Hadi başlayalım. <laughs> Kim katil? Kim katil? <laughs> Hadi gelin. Tamam geliyorum.
Gel Elmas.
Geliyorum ben. Siz bekleyin.
Kocaman bir şehir resmen burası. Kocaman bir şey. Ya bu bildirim sesi nereden geliyor ya?
Benden geliyor, benden.
Ya şu bildirim şeyini kapar mısın Elmas?
Kapayamam. Önemli bildirimlerim geliyor.
Bunun nesi önemli? İkide bir bildirim, bir, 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 bir. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu bilgisayarı kırmak geldi ya.
Ya ama benim bilgisayarım, tamam mı?
Şimdi herkese kağıtlar vereceğiz. Ve o kağıtta bir katil yazıyor. Orada çok <laughs> özel bir şey. Her neyse herkes bir yere dağılacak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Tamam. Şimdi herkes dağıtsın. Zeynep abla dağıtabilirsin. Aa arkadaşlar. Bana verdi Zeynep ablam. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Nereye ya?
Evet, nereye? Daha biz daha almadık. Ya Zeynep abla hızlı olur musun? Hepimiz odaları dağılacağız. Bir tek ben burada kalacağım. Çünkü yani bu şey her neyse ben gidiyorum.
Tamam. Biz bir konuşup öyle geliriz.
Ne konuşacağız? Ya hadi odalara. Zeynep abla hile yapıyorlarsa bana söyle. Arkadaşlar şimdi benim hemen bir yere saklanmam gerekiyor. Yani çok önemli bir yere. <clears throat> Şöyle. Burası olmaz arkadaşlar. Teker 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 teker. Şimdi arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir yerde bulamadım. Onlar benim saklanmamı bekliyor şu an. <gasps> Onlar burada. Ne konuşuyorlar acaba? Şurada bir onları dinleyeyim.
Yo. Ben sana bir şey diyecektim Ada.
Ne oldu? Du Elmas? Hi. Yani benim sesim o kadar böyle.
Senin konuşman ne kadar saçma ama neyse. Gel odaları dağılalım. Ben gidiyorum. Ay, Aliye'yi bekleyecektik doğru ya. Zeynep Hanım zaten söyler bize.
Hanım mı? Hanım mı? Nasıl ya? Allah Allah. Neyse ben suya saklanacağım. Hii, şarjım bitmek üzere aman.
Bir dakika, adanınki bitmiş mi? Tamam, adanınki dolmuş. Tamam, ben takayım hemen. Ada! Efendim ya? Bana şarjını ver. Tamam ya. Al. O teşekkürler. Hemen takayım arkadaşlar. Ve taktım. Hemen bir yere saklanmalıyım. Burası iyi bence arkadaşlar. <laughs> Bence süper bir yere saklandım. Herkes saklansın. Ben bekliyorum arkadaşlar. Şu an. Tamam arkadaşlar. Herkes saklandı. O zaman katil kim başlasın arkadaşlar. Şu anda katil kim diye sorarsanız katil benim. Hadi o zaman uzatmadan geçelim arkadaşlar. Umarım ben adayı öldüreceğim bu arada arkadaşlar. Hadi o zaman ben adayı bulmak istiyorum hemen. Bu arada arkadaşlar ben adanın nerede olduğunu biliyorum ama yerin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama buralarda bir yerlerde biliyorum. Dur. Evet. Evet. Aa. Şu an ada gözünü kapadı arkadaşlar ve mikrofonlardan dolayı beni duyamıyor. Evet. Kırt. <laughs> Zeynep abla ona söyleyecek öldüğünü ve ben hemen yerime geçeyim. Yerim neredeydi ya benim? Belki yeni bir yerde bulabilirim yani. Öyle bir şey var çünkü. Acaba Elmas ne yapıyor şu an? Şimdi benim yerim şurasıydı arkadaşlar. Ve şu nerede ya? Nasıl çıkacağım ben oraya? Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle çıkmam gerekiyor ya. Ne oldu be? Yavaş hareket ediyordu bu. Ha tamam, burasıymış zaten. Hemen geri şuraya geçeyim böyle. Tamam. İyi burası. Tamam. Ay kafam göründü. Aman bir şey olmaz zaten. Ben katilim. Şimdi Zeynep abla ona söyledi öldüğünü. Ve şu an o oyundan elendi arkadaşlar. Yani elendi. Yani arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben size bir Nisan şakası yaptım. Ben katil değilim tabii ki. Ben katil değilim. Ben nasıl olabilirim katil? Allah'ım yarabbim ya. Zeynep abla zaten bana kızdı. Sen nasıl katil? Ama sen katil değilsin ki dedi. O yüzden şu an ben size söyledim arkadaşlar katil olmadığımı. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar Elmas'ın <laughs> telefonu çaldı da o her neyse. Arkadaşlar ya çok merak ediyorum. Acaba kim ölecek?
Arkadaşlar gaz yaptım. Kusura bakmayın. Minnoşum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Acaba katil kim?
Alparslan topun gerisinde.
Ya çok merak ediyorum. Acaba katil kim?
Musafa. Murat. Erdem.
Efendim Zeynep abla.
Musafa.
Ne?
Alparslan.
Arkadaşlar.
Ve Ali'den önce
Elmas ölmüş. Oo, Elmas elendi yani oyundan. Vay be Ada. Vay be. Şimdi onu ortada buluşacağım arkadaşlar. Hemen ben gideyim ortaya. Yani doğduğumuz yere gidiyoruz arkadaşlar. Ben şuraya gitmek istedim. Böyle kısaca. Hemen. Arkadaşlar. Elmas ölmüş. İnanmıyorum. Burada buluşacağız arkadaşlar. Hadi Ada be. Hadi gel Ada.
Kaan Ayhan. Ziyech.
Hadi be Ada.
Kaan aradan Icardi bıraktı.
Elmas ölmüş şurada.
Ondan daha önce müdahale yaptı.
Ha geliyor. Uçarak geliyor. Ne oldu abi ya? Kim öldü? Aa, Elmas. <gasps> Elmas. Ya ağlama Ada, gerçek hayatta ölmedi tabii ki. Oyundan elendi sadece.
Lucas Torreira.
Ve sensin katil. Öyle bir yere saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın. Asıl sensin katil be. Ben katil değilim. Nasıl ya? Ya inanmıyorum be. Git git seni katil. Sakın bakma. İlk önce sen saklan. Sonra ben saklanacağım. Ya bakma nereye gittiğime. Bakmıyorum. Arkam dönük. Ya katil ya. Pislik katil. Bir de elması öldürüyor ya. Daha onu tanımadan. Acaba elmasım nerede be? Elmas.
Mauro Icardi.
Bebeğim benim. Canım benim. Seni çok özledim şimdiden elmasım. Tamam. Saklandı mı? Tamam. Şimdi öyle bir yere saklanacağım ki hiç kimse beni bulamayacak. Hemen saklanacağım arkadaşlar. Buraya mı saklansam? Yok be, hemen bulur. Onun zekası çok iyi arkadaşlar. Benim zekam da çok iyi ama olmaz. Çok merak ediyorum ya. Lan ya Rabbim ya. Bir de şeyi öldürüyor.
Of. <gasps> Oo! Ay. Ata orta. Ata orta. Arkadaşlar ben artık buraya saklanacağım çünkü başka bir yer bulamadım. Ay hemen şöyle buraya geçeyim. Hatta en tepeye saklanayım. Tamam, burada beni asla bulamaz pislik ada. Acaba? <gasps> Katil sen miydin? Hayır. Ne olur, ne olur ölme. Ne olur, ne olur. Hayır, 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 hayır. Zeynep abla seninle işbirliği mi yaptı gerçekten? Hayır. Ay ay ya. Acaba ablam ne yaptı? Abiya? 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 Hem gerçek hale ölmüş hem de kendisi ölmüş. <gasps> İmdat!